Merhaba sevgili seyirciler. Bugün gene enteresan bir konuyla karşınızdayım. Çok tartışılan, devamlı bizlere sorulan veya sizin de belki aranızda konuştuğunuz bir konuyu e, gündeme aldım. Bu hafta üzerinde duracağımız konu Çanakkale Zaferi'ne rağmen, Çanakkale'de büyük bir zafer kazanılmasına rağmen nasıl oldu da İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal ettiler? İstanbul'un dışında Anadolu'nun işgali aynı şekilde ve Osmanlı Devleti'nin tarihe karışması Çanakkale Zaferi'ndeki büyük başarıya rağmen nasıl gerçekleşti? Şimdi tabi burada çok kapsamlı düşünmek lazım. Biz tabi olayı Çanakkale Zaferi'ne indirgediğimizde orada büyük bir başarı kazanılmakla her şeyin bittiğini düşünüyoruz. En başta en büyük hatamız bu. Halbuki Çanakkale e, muharebeleri Birinci Dünya Savaşı'nın e, cephelerinden bir tanesi. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden bir tanesi. İtilaf devletlerinin yoğun bir şekilde saldırıya geçtikleri yüz binlerce, yani iki tarafın kayıplarını düşündüğümüzde gerçekten yüz binlerce kaybın verildiği bir cephe. Ama Çanakkale Zaferi Birinci Dünya Savaşı'nın belirleyici cephesi Çanakkale Zaferi değildir. Şöyle e, başlamak istiyorum. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte tarafsızlığını ilan etti. İtilaf devletleri de, yani İngiltere ve Fransa'nın başını çektiği, Rusya'nın dahil olduğu, İtalya'nın sonradan dahil olacağı, Yunanistan'ın sonradan dahil olacağı ki toplamda yirmi beş kadar, yirmi beş kadar devlet, e, itilaf devletleri bloğunda yer almıştır. Bunlar genel itibarıyla Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasını istiyorlardı. Yani savaşa direkt dahil olmasından yana değillerdi. Osmanlı Devleti de buna uygun başlangıçta hareket etti. Fakat diğer taraftan da Almanlarla gizli bir antlaşma yaptı. Yani gizli antlaşmanın aslında temel e, noktası şuydu. Osmanlı Devleti Almanların istediği bir zamanda savaşa girecekti. Yani böyle bir tercihte bulunmuştu ve gerçekten de Birinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği bir ortamda bin dokuz yüz on dört yılı Ekim ayında e, Osmanlı Devleti savaşa dahil oldu. Ve çok değişik cephelerde savaşmak zorunda kaldı. Osmanlı topraklarını düşündüğümüzde her ne kadar Trablusgarp kaybedilmiş olsa da e, orada bile mücadele edildiği dikkate alındığında Osmanlı Devleti üç kıtada savaşmak mecburiyetinde kaldı. bin dokuz yüz on dört aralığında meşhur e, Doğu Cephesi, Kafkas Cephesi açıldı. Enver Paşa kumandasındaki ordu burada Ruslara karşı büyük bir harekata girişti. Meşhur Sarıkamış Harekatı. Bu bir taarruz harekatıdır. Fakat başarılı olamadı ve e, o başarısızlık sonrasında, efendim Sarıkamış faciası sonrasında Osmanlı birliklerinin tabii kayıplarının e, fazla olduğu, efendim cephenin çöktüğü bir ortamda Ruslar da ilerleme imkanını elde ettiler ve Erzurum dahil bu bölgeyi ellerine geçirdiler. Güneyde de Van aynı şekilde e, Rusların işgaline uğradı.
Osmanlı Devleti bir taraftan da aynı dönemde e, Süveyş cephesinde hazırlıkları sürdürmekteydi. bin dokuz yüz on beş Ocağı'nda burada da Kanal Harekatı gerçekleşti. Cemal Paşa komutasındaki Bahriye Nazırı Cemal Paşa komutasındaki ki aynı zamanda dördüncü Ordu komutanlığı sorumluluğunu üstlenmiştir. Ordu işte al bayrak Kahire üzerinde yükselsin nidasıyla başlattığı harekatta o da hedefine ulaşamadı. Mısır İngilizlerden kurtarılamadı. Ve bin dokuz yüz on altı yılı Ağustos ayında ikinci defa Kanal Cephesi'nde bir harekat gerçekleşecek. Fakat bu da başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Aynı dönemde İtilaf devletlerinin açtığı cephelerden bir tanesi mesela Kanal ve Kafkas'ta dikkat ederseniz Osmanlı kuvvetleri taarruz halindedir. Ama bazı cephelerse mecburiyetten diğer e, itilaf devletlerinin saldırılarıyla açılan cephelerdir. İşte bunlardan bir tanesi de Irak cephesidir. Daha bin dokuz yüz on dört yılında Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle birlikte Ekim sonu demiştik, bin dokuz yüz on dört Ekim sonu o bölgede İngilizler asker çıkardılar ve Basra üzerinden kuzeye doğru ilerlemeye başladılar. İşte Kut bölgesini ele geçiriyorlar. Hedefte Bağdat var. Fakat daha sonra burada ne diyelim İngilizlerin talihi dönüyor ve bölgeye tayin edilen efendim Nurettin Paşa, o zaman için albay rütbesindedir kendisi Nurettin Bey, burada İngilizlere karşı başarılar elde ediyor. Daha doğrusu ordunun imhasını engelliyor ve e, İngilizlere karşı bir yeni harekat e, tarzı ortaya çıkıyor. İşte bu aşamada altıncı Ordu bu bölgede faaliyet göstermekteydi. Buraya Goltz Paşa, meşhur Alman kumandan, meşhur bir komutandır bu. İkinci Abdülhamit zamanında efendim e, askeri mekteplerde, harbi mektebinde ders veren e, bir Alman komutandır. O bölgede altıncı Ordu komutanı olarak tayin ediliyor. Albay Nurettin de buna kızıyor ve o bölgeden çekiliyor. Bir süre sonra e, Goltz Paşa orada e, tifüsten vefat edecek ve ondan sonra o bölgeye yeni bir komutan Halil Paşa, Enver Paşa'nın bir yaş küçük olan amcası tayin edilecektir. Ve işte Halil Paşa bu bölgede İngilizlere karşı direnişin sembolü haline gelmiş ve Kut Zaferi adıyla tarihe geçen zaferde İngilizleri biliyorsunuz o bölgeye sıkıştırmış ve on beş ay kadar süren bir kuşatma sonrasında İngilizler burada e, Kut'ta teslim olmak zorunda kalmışlardır. Meşhur hani tarihimize geçen itibarla Kut'ül Amare Zaferi dediğimiz zafer bu zaferdir ve Çanakkale Zaferi'nden sonraki en büyük zaferdir. Burada da e, böyle bir başarı elde edilmiştir. bin dokuz yüz on beş yılında açılan bir diğer cephe Çanakkale cephesidir. Ki aslında oraya e, savaşa girilmesiyle birlikte İngilizler donanma göndermeye başlamışlardır. Bir takım deniz muharebeleri ortaya çıkmıştır ama bildiğimiz gibi en büyük deniz muharebesi on sekiz Mart tarihli İngilizlerin saldırısıdır. İngilizler burada başarılı olamayınca, İtilaf devletleri burada hedeflerine ulaşamayınca ardından bin dokuz yüz on beş yılı efendim yirmi dört Nisan'ında yeni bir taarruza geçtiler. Bu seferki hedefleri de karadan zorlamak oldu. Hedefleri şuydu.
Efendim Boğazlar alınacak, İstanbul ele geçirilecek, Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesi sağlanacaktı. Tabii bunun hani diğer hedefin ne olduğunu tahmin etmek zor değil. Diğer hedef de müttefikler Rusya ile de Boğazlar vasıtasıyla bağlantı kurmuş olacaklardı. Bu şekilde bir mücadele, büyük bir mücadele sahasına dönüştü Çanakkale ve bin dokuz yüz on beş Nisan'ından bin dokuz yüz on beş Ağustos'u, Ağustos sonuna kadar diyebiliriz. Yoğun mücadelelerin yaşandığı ölüm kalım harbine dönüşen bir cephe oldu. Yani Osmanlı açısından gerçekten bir ölüm kalım savaşıydı. Çünkü Çanakkale Boğazı'nın düşmesi demek, Çanakkale cephesinin düşmesi demek, İtilaf devletlerinin İstanbul'a kadar gelmesi demekti. Onların İstanbul'a kadar gelmesinin anlamı Osmanlı Devleti'nin ortadan kalkmasıydı. Hatta Osmanlı Devleti bu sırada e, hükümet çözümler araştırıyor ve padişah için efendim <clears throat> yeni bir mekan bulmaya çalışıyor. Hükümetin taşınması için yeni bir yer ayarlamaya çalışıyor. Yani bu derece tedbirlerin alındığı bir ölüm kalım muharebesiydi. Şimdi şu, burada şunu kabul etmemiz gerekiyor. Çanakkale muharebelerinde gerçekten Osmanlı ordusu büyük bir özveriyle savaştı. Ee, ve hakikaten bütün e, cep, bütün cephanenin, bütün stratejinin diyelim, bütün taktiğin efendim en önemli komutanlar vasıtasıyla uygulandığı bir cephe oldu. Liman Paşa, Sanders, işte meşhur Alman komutan kumandasındaki cephede, işte Güney cephesinde yine bir Alman komutan Weber Paşa vardı. Diğer cephede Esat Paşa bulunmaktaydı. Ee, Müstahkem mevki komutanı olarak Cevat Paşa, İstikbal'in Cevat Çobanlısı görev yapmaktaydı. Ve e, Weber Paşa'dan sonra bu bölgeye Esat Paşa'nın kardeşi Vehip Paşa gönderilecektir. Bu komutanlar önderliğindeki cephede büyük bir başarı elde edildi. Fakat bin dokuz yüz on beş Ağustos'undan sonra o meşhur Mustafa Kemal Bey'in de dahil olduğu, o zaman Mustafa Kemal Paşa değildir, daha beydir. Mustafa Kemal Bey'in de dahil olduğu muharebeler sonunda artık e, Çanakkale cephesi düşük e, seviyede, seviyeli muharebeler aşamasına geçmiştir. Mevzi muharebeleri başlamıştır. Siper harpleri başlamıştır. Yani fazla bir ilerleme daha sonraki süreçte mümkün olmayacak ve bin dokuz yüz on beş Aralık ve bin dokuz yüz on altı Ocağı'nda İtilaf Devletleri Çanakkale e, cephesini, Gelibolu Yarımadası'nı tahliye edeceklerdir. Bu Çanakkale gerçekten büyük bir başarıdır. Yani e, kendisinden kat kat üstün olan, e, donanmalara sahip olan İtilaf Devletleri, teknoloji olarak çok üstün olan İtilaf Devletlerini Osmanlı ordusu, tabi Alman subaylar da vardır, Alman silahları da kullanılmıştır. Ciddi sayıda, yani önemli sayıda Alman e, komutanlar da görev yapmıştır ama sonuç itibariyle elbette temel başarı en başta Enver Paşa'ya, çünkü Genelkurmay Başkanı Enver Paşa'dır, ona aittir. Onun kumandasında bütün faaliyetler yürütülmüştür ve şunu ifade edelim.
Bu komutanlar Birinci Dünya Savaşı'ndan daha sonra diğer cephelerde savaştılar ve İstiklal Harbi'nin de en önemli komutanları oldular. Yani Çanakkale'nin böyle bir özelliği vardır. Ve sonuçta iki yüz ellişer bin iki tarafında kayıplarına bakıldığında iki yüz elli bin civarında gözüküyor. Kayıpla İtilaf Devletleri burayı terk ettiler. Fakat Osmanlı'nın buradaki hatası, ki bu büyük bir zafer olarak yansıtılmıştır İstanbul'a. İstanbul basını İtilaf Devletleri'nin e, efendim birliklerini alıp gitmesini e, kamuoyuna büyük bir zafer olarak yansıtmıştır. Fakat aslında bu bir kayıp, e, bir büyük bir zafer değildir. Aksine bir felaket olarak değerlendirilebilir. Şu yönden bu kuvvetler, yani İtilaf Devletleri'nin e, Çanakkale cephesini terk eden kuvvetleri iki kademeli olarak bin dokuz yüz on beş Aralık ve bin dokuz yüz on altı Ocağı'nda terk eden kuvvetleri daha sonraki süreçte diğer cephelerde Osmanlı'nın karşısına çıktılar. Ve diğer cephelerde kullanıldılar. Osmanlı Devleti ne yaptı? Tabii ki Osmanlı Genelkurmay da aynı şeyi planladı. Çanakkale'de efendim zafer kazanmış, tecrübe elde etmiş bu kuvvetleri diğer yerlerde, diğer cephelerde kullanmaya çalıştı. Fakat çok zaman kaybedildi. Ulaşım problemleri, sevkiyatta yaşanan sıkıntılar, stratejik hatalar, önceliklerin tam belirlenememesi, ülkenin şartlarının belki tam ortaya konulamamasından dolayı Osmanlı e, Devleti bu kuvvetlerinden tam anlamıyla istifade edemedi. Ama Çanakkale Zaferi sonuç itibariyle diyecek olursak o aşamada bin dokuz yüz on beş sonunda bin dokuz yüz on altı Ocağı'nda İtilaf Devletleri'nin İstanbul'u işgallerini engelledi. Daha sonrasında ne oldu? Daha sonra, sonrasına geldiğimizde işte Irak cephesinde az önce bahsettiğimiz Kut zaferinden sonra İngilizler gene ilerlemeye başladılar. bin dokuz yüz on yedide Bağdat düştü ki bundan sonra Enver Paşa'nın önemli önceliklerinden birisi Bağdat'ın tekrar geri alınması olacaktır. Fakat bu konuda hiçbir başarı elde edilemedi ve sonrasında İngiliz kuvvetleri kuzeye kadar geldiler ve buraya dikkat, Mondros Mütarekesi'nden sonra Musul'u işgal ettiler. Yani Mondros Mütarekesi yapıldığında Osmanlı'nın kaybettiği yerlerin içerisinde Musul bölgesi dahil değildi. Yani daha sonra Mondros'tan sonra çeşitli tarihler verilir. dört Kasım bin dokuz yüz on sekiz diyelim. O tarihte bu işgal süreci gerçekleşti. Bunun dışında diğer cephelere bakıldığında Kafkas cephesinde farklı şeyler yaşandı. Burada Osmanlı orduları e, Enver Paşa buraya çok güvendi, Vehip Paşa'yı gönderdi. Vehip Paşa az önce bahsettiğim Çanakkale Muharebelerinde Güney Cephesi'nin kumandanlığını yapmıştı. Enver Paşa'ya yakın ve İttihatçı bir komutandır Vehip Paşa. Daha önce de bir program yapmıştım bununla alakalı. Vehip Paşa buraya gönderildi. Ve e, o sırada Vehip Paşa tabii bin dokuz yüz on altı Mart'ında büyük ümitlerle geldi Kafkas cephesine. E, Ruslara karşı büyük bir harekata girişilecek. Güneyden de ikinci Ordu Komutanlığı'na atıla, atanan e, Mareşal Ahmet İzzet Paşa, onun ordusu ikinci Ordu harekete geçecek. Güneyden ikinci Ordu, kuzeyden üçüncü Ordu Rusları bölgeden püskürtecekti. Hedef buydu. E, fakat e, planlar tutmadı.
Gerek e, Osmanlı ordusunun yetersizliği, gerek komutanlar arası Vehip Paşa ve Ahmet İzzet Paşa arasındaki anlaşmazlıklar, tabii ki gene stratejik hatalar, az önce bahsettiğim Çanakkale cephesindeki birliklerin oraya bir türlü ulaştırılamaması, bütün bunlar bir araya geldiğinde Ruslar ilerlemeye devam ettiler ve Erzincan'ın batısına kadar geldiler. Bütün Karadeniz sahil şeridi de Rusların eline geçti. Ruslar hem e, efendim Doğu Anadolu'yu hem de Karadeniz sahil şeridinin, hani asıl Orta Karadeniz diyelim, oradan başlayan Doğu Karadeniz'e uzanan sahil şeridini ele geçirmiş oldular. Bu bölgede çözülme bin dokuz yüz on yedi Bolşevik İhtilali gerçekleşti. Bolşevik İhtilali ile birlikte e, Ruslar kendi içlerinde efendim e, Kızıl Ordu ve Beyaz Ordu şeklinde ayrılıklar var. O ihtilaflar e, devam ediyor ve cepheyi boşaltmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz on yedi Ekim'indeki meşhur Ekim devrimiyle de e, efendim geri çekilme süreci devam ediyor ve sonrasında da e, bölgede işte Ermeni işgalciler, yerel e, komiteciler, işte diğer taraflarda bazı Gürcü birlikleri, bunlar kalıyor. İşte Vehip Paşa burada e, Kolordu komutanları Kazım Karabekir ve Yakup Şevki Paşa ile birlikte harekatı başlattı ve bin dokuz yüz on sekiz Ocağı'nda başlayan harekatla bütün Karadeniz sahil şeridi ve Doğu Anadolu işgalden kurtarıldı. Osmanlı birlikleri ta Batum'a kadar gittiler, Tiflis'e kadar ulaştılar. Hatta Tiflis'e kadar ulaşıldığında Almanlarla savaş ihtimali doğdu. Yani Almanlar Türk ordusunun daha fazla ilerlemesini istemiyorlardı. Bu nedenle burada bir takım çatışmalar e, yaşandı. Diğer tarafa bakıldığında e, yani bir anda bakın Osmanlı ordusu bin sekiz yüz yetmiş sekiz sınırının bile ötesine geçmiş durumdaydı. Batum'un daha ilerisine gitmiş durumdaydı. Diğer taraftan da Enver Paşa bu dönemde tabii cephenin çökmesiyle, Rusların geri çekilmesiyle birlikte e, bir karar verdi ve Azerbaycan Harekatı'nı organize etti. Azerbaycan Harekatı da tabii hem o bölgeyi müstakil yapma hedefine dönük bir harekattı. Nuri Paşa, Nuri, Nuri Killigil Paşa komutasında organize edildi. Kafkas İslam Ordusu Bakü'ye kadar giderek Azerilerin istiklaline kavuşturdu. Tabii burada Kafkas İslam Ordusu veya e, daha batıya, doğuya gitme hedefinin temelinde şu yatıyor. Bunlar tabii ki hepsi birer aynı zamanda mütareke döneminde birer pazarlık konusu olacaktır. Muhtemelen pazarlık payını da artırmak için bu şekilde bir e, süreç devam ettirilmiştir. Güney'e tekrar dönecek olursak, güneyde yaşanan süreçlerde bin dokuz yüz on altıda az önce bahsettiğim İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesini boşaltmasından sonra İngilizler yeni bir koz ortaya koydular ve e, o süreçte e, Hicaz Emiri, Mekke Emiri Hüseyin'i, Şerif Hüseyin'i Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklandırdılar. Ayaklandırdılar. İşte Şerif Hüseyin e, o tarihte bir anda bin dokuz yüz on altı Haziran'ında Osmanlı Devleti'ne karşı isyanını açıkladı. Mekke'yi, Taif'i ele geçirdi. Yani tabii hedefi bütün Hicaz'ı almak. Kendisini bir süre sonra Arap ülkelerinin kralı ilan etti. Yani bu derece büyük hedefler ortaya koydu. Ta Adana'ya kadar bütün bölgeyi, bütün Arap topraklarının hakimi olarak kendini görmekteydi.
E, fakat Osmanlı yönetim burada e, Hicaz'ı tali bir cephe, yani ara bir cephe, ana cephe olarak görmediğinden dolayı herhangi bir sefer organize etmedi. Osmanlı Devleti'nin politikası Hicaz'da e, Şerif Hüseyin'in isyanından sonra sadece şuydu: Medine'yi elde tutmak, Şam-Medine demiryolunu açık tutmak. Yani en azından Osmanlı askerinin orada zor durumda kalması engellemek için bu şekilde bir yol izlendi. Ki bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar e, bölgede efendim bu politika başarıyla uygulanmıştır. Medine elde tutulmuştur. Diğer taraftan da Şam yolu, Şam-Bağdat yolu, Şam-Medine yolu açık tutulmuştur. Tabii daha sonrasında o bağlantı da kesilecek. Diğer tarafa döndüğümüzde ise işte bin dokuz yüz on yedi yılında İngilizler Filistin'de ilerlemeye başladılar. Meşhur birinci ve ikinci Gazze muharebeler yapıldı. Osmanlı orduları burada birinci ve ikinci Gazze muharebelerini İngilizleri durdurmayı başardılar. Yani bu da gene Çanakkale, Kut Zaferi, efendim bin dokuz yüz on sekiz yılında üçüncü Ordu'nun harekatı, Azerbaycan harekatı, bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki başarılardır. birinci ve ikinci Gazze muharebeleri de bunlar arasına dahil edilebilir. İşte üçüncü Gazze muharebelerinde ise Osmanlı ordusu tutunamadı ve İngilizler artık yavaş yavaş o bölgede işte Nablus'u, Yafa'yı ele geçirdiler. Daha sonrasında Kudüs Aralık ayında bin dokuz yüz on yedi aralığında düştü ve bundan sonraki süreçte İngilizlerin hedefinde Suriye vardı. Suriye'ye yöneldiler. Tabi bu arada Arap isyancılar da, Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanan Arap isyancılar da İngilizlere destek vermekteydi. Onların da desteğiyle İngilizler ilerlemeye başladılar. Yani Filistin'i tamamen aldıkları gibi Suriye topraklarına girdiler. Tabi Osmanlı ordusu artık perişan bir durumda. Irak cephesi çökmüş, Filistin kaybedilmiş ve burada bir e, tercih yapmak durumunda kaldı komutanlar. İşte o bölgede Falkenhayn'dan sonra, Yıldırım Orduları Komutanı Falkenhayn'dan sonra İmam Paşa oraya tayin edilmişti. Ona bağlı komutanlardan birisi de yedinci Ordu Komutanı Mustafa Kemal Paşa'ydı. Artık Mustafa Kemal Paşa olmuş durumdadır. Ve onun da e, iradesiyle Osmanlı birlikleri Suriye'nin kuzeyine çekildiler. Dolayısıyla Ekim ayına gelindiğinde Osmanlı Devleti, Medine'de kuvvetler var, Asir'de, Yemen'de kuvvetler var, Trablusgarp'ta mücadele devam ediyor bir taraftan ama Suriye'yi, Filistin'i, Hicaz'ın büyük bir bölümünü kaybetmiş durumdaydı. Ve işte bu şartlarda bir taraftan hani ülkenin genel durumuna bakıldığında şöyle bir şey var. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı'na girmişti. bin dokuz yüz on iki on üçte Balkan Harbi yaşanmıştı. bin dokuz yüz on dört Ekim'den itibaren e, işte az önce bahsettiğimiz bu cephelerdeki süreç devam etti. Ve e, bunun bir yansıması olarak artık Osmanlı ordusu bitmiş, tükenmiş bir durumdaydı. Balkan Harbi'ndeki efendim Bir aydaki o müthiş mağlubiyete, çok acı mağlubiyete, çok acı dramlara karşılık Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun bu kadar direnebilmesi, bu kadar süre çeşitli cephelerde savaşabilmesi büyük bir başarıdır. Bunu kabul etmek lazım ki bunun arasına Çanakkale Zaferi gibi, Kut Zaferi gibi, birinci. ikinci Gazze Muharebeleri gibi, Azerbaycan Harekatı gibi, üçüncü Ordu'nun bin dokuz yüz on sekiz yılındaki ileri harekatı gibi bunlar e, böyle başarılar da e, dahil olmuştur. Ama sonuç itibariyle e, Osmanlı zaten ekonomik olarak çöküntü içindedir. Efendim ayakta kalacak hali kalmamıştır. Savaşa devam edecek hali kalmamıştır. Ve zaten bin dokuz yüz on yedi yılından itibaren böyle tek başına barış yapma e, girişimlerinin bile ortaya çıktığını, İngilizlerle bu tür görüşmeler yapıldığında görmekteyiz. Ve sonuç itibariyle bin dokuz yüz on sekiz yılı yirmi dokuz Eylül'ünde Bulgarlar ateşkes istediler ve ateşkes antlaşma, antlaşması yaparak savaştan çekildiler. Daha sonrasında Osmanlı Devleti Mondros'u imzaladı. Çünkü Enver Paşa'nın şöyle bir tezi vardı savaşın başından itibaren. Diyordu ki savaş Batı cephelerinde sonuçlanacak. Yani biz burada savaşı hani oyalama taktiğiyle bile götürsek Almanya galip geldiği takdirde biz de onun imkanlarından yararlanacağız gibi bir yaklaşımı vardı. Yanlış da değil. Yani gerçekten Batı cephelerinde sonuçlandı Birinci Dünya Savaşı. Almanların savaşı kaybetmesiyle birlikte, yani Batı cephelerindeki o mağlubiyetle birlikte artık bir Avusturya'nın, bir Bulgaristan'ın, bir Osmanlı Devleti'nin çok fazla direnme imkanı kalmadı. Zaten Osmanlı'nın gücü de kapasitesi de tükenme noktasına gelmişti. Dolayısıyla bunun bir yansıması olarak Osmanlı Devleti ateşkes istedi ve Mondros'ta, Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Rauf Bey komutasındaki e, başkanlığındaki heyet e, İngiliz Amiral Calthorpe'la görüşme yaptı. Ve enteresandır, e, Kut Zaferi'nde esir alınan İngiliz komutan Townsend e, daha sonra Büyükada'ya getirilmişti. Aracılığı o yapmıştır. Townsend'ın aracılığıyla efendim görüşme e, Mondros mütarekeleri, mütareke süreci e, gelişti ve Rauf Bey bura, burada tabii artık bitmiş tükenmişliğin etkisiyle ki İttihatçı liderler ülkeyi terk etmişlerdi, yönetimi bırakmış durumdaydılar. Ahmet İzzet Paşa hükümeti iş başındaydı ve işte burada meşhur Mondros Mütarekesi yapıldı. Mondros Mütarekesi şartlarına bakıldığında Osmanlı Devleti'nin kayıtsız şartsız teslim olduğu görülmektedir. Yani her şeyiyle hani elinden artık hiçbir şey e, gelmeyecek, direnme durumunu tamamen kaybetmiş durumdadır. Hani maddelerine, içeriğine bakıldığında efendim ordunun tahliye edilmesi, silahlarına el konulması, donanmaya el konulması, efendim silah ve cephaneye el konulması ve hele yedinci madde e, Mondros'un tam anlamıyla bir teslimiyet belgesi olduğunu göstermektedir. yedinci madde şöyle diyordu: İtilaf devletleri güvenliklerinin tehlikeye düştüğünü gördükleri anda önemli noktaları, stratejik noktaları sevkülceyş ifadede sevkülceyş noktalarını işgal edebileceklerdir. Bitti. Yani bu madde Osmanlı Devleti'nin tam anlamıyla işgallere açık hale gelmesi maddesidir ve gerçekten de öyle olmuştur. Yani şöyle toparlayacak olursak, Birinci Dünya Savaşı'nın genel e, gidişatına bakıldığında tabii ki işte bahsettiğim gibi Birinci Dünya Savaşı sadece Çanakkale cephesinden ibaret değildir. Osmanlı Devleti çok farklı cephelerde savaşmıştır ve bakın bütün güney topraklarını Suriye, Filistin, Irak'ı kaybetmiştir. Hicaz'ın çok az bir kısmına hakim durumdadır. Dolayısıyla artık kapa- savaşacak gücü, kapasitesi kalmamıştır. Ordu tükenme noktasına gelmiştir ve dolayısıyla bu şartlar altında bu teslim belgesini imzalamıştır. Ve İtilaf devletleri de tabii özellikle İngilizler savaşın uzamasından, efendim belki binlerce, yüz binlerce insanın ölümünden sorumlu gördükleri Osmanlı Devleti'nden de intikam almaya çalışmışlardır. Hani vay mağlupların haline diye bir söz var. Bu söz burada Osmanlı Devleti'ne karşı takip edilen politikalarda çok net bir şekilde gözükmektedir. Hem Mondros Mütarekesi'nde hem de on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihli Sevr Antlaşması'nın içeriğine bakıldığında hakikaten vay mağlupların haline dememek mümkün değildir ve Osmanlı burada teslim olmuştur. Bu kadar ağır şartlar taşımasının bir diğer nedeni nedir diyecek olursak savaş şartları, bu işin bir boyutu. Osmanlı savaşta yenilmiştir. Yani yıllardır bize anlatıldığı gibi sadece Almanlar yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık falan yok. Resmen yenilmişiz, savaşı kaybetmişiz. İngilizler efendim Halep'in kuzeyine kadar gelmişler. Suriye'de, Irak'ta işte Musul'a kadar gelmiş durumdalar. Yani otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı'nın elinde Trakya toprakları ki Batı Rumeli zaten Balkan Harbi'nde kaybedilmişti. Bir de Anadolu kalmıştı. Yani bu şekilde düşünüldüğünde artık eldeki mevcut statü durum budur. Zaten diğer topraklar kaybedilmiş durumdadır. Tabi Mondros Mütarekesi ile Trablusgarp'taki, efendim Asir'deki, Yemen'deki birlikler, Medine'deki birlikler teslim olmak zorunda kalmışlardır. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda kendi sınırları dışında da çalış-, e, savaştı. Romanya'da, Galiçya'da efendim muharebeler yaptı. Makedonya cephesinde muharebeler yaptı. Ama sonuç itibarıyla gelinen nokta bu oldu. Az önceki şeye dönecek olursak dedim ki Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı'nın bu ağır e, tabloya maruz kalmasının, Mondros'tan sonra çok ağır şartlara maruz kalmasının, Mondros'la beraber çok ağır şartlara maruz kalmasının bir başka sebebi var. O sebep de gizli antlaşmalardır. Çünkü müttefikler Osmanlı topraklarını Birinci Dünya Savaşı sırasında aynı zamanda gizli antlaşmalarla paylaştılar. Boğazlar, İstanbul, Doğu Anadolu, efendim, e, Arap toprakları, bunlar hep o dönemde efendim onların aralarında müzakere konuları oldu. Ve mesela İstanbul, Boğazlar en büyük tartışma konusudur. Başlangıçta Ruslara verilmiştir. Tabi Bolşevik ihtilalinden sonra durum değişiyor. Ve belki de en Türkiye açısından, daha sonraki rejim açısından düşünüldüğünde en büyük şey şudur.
İtilaf devletleri İstanbul'u, Boğazları paylaşma konusunda anlaşamamışlardır. Ve o da Türkiye için bir avantajdır. Ve bakın otuz Ekim'den hemen sonra işgaller başladı. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İtilaf Devletleri Donanması İstanbul'a geldi. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide de İstanbul resmen işgal edildi. Ve bakın işgal sürecinde sadece İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar yok. Yunanlar da var. Ve, e, Türk milletinin en büyük tepkisi Yunanlara karşı olmuştur. Mesela İngilizlere, Fransızlara öyle bir öfke mevcut değil. Ama daha önce beraber yaşadığı, yıllarca beraber yaşadığı insanların tutumlarına, e, işgal sürecindeki rollerine çok büyük tepki göstermiş ve Kurtuluş Savaşı mesela İzmir'in işgali bambaşka bir noktadır. Yunanlarca işgali Kurtuluş Savaşı'nı tetikleyen temel faktörlerden birisi İzmir'in işgali olmuştur. Ve Anadolu'daki işgaller, işte İtalyanların işgali, İngilizlerin işgali, Fransa'nın işgali, Doğu'da Ermenilerin işgali, bütün bunlar düşünüldüğünde gerçekten e, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki bu mağlubiyeti, bu ağır tabloyu ortaya çıkarmıştır. E, peki şunu e, diyebilirsiniz bu aşamada. E, bu yazıdan sonra okuyuculardan da yorum olarak yazanlar olmuş. O zaman biz Çanakkale Zaferi'ni niye yaptık? Çanakkale Muharebeleri niye yaptık? Yapmak zorunda. Çünkü İtilaf devletleri oraya kadar gelmişler. Yani devletin artık bitme noktasına geldiği bir durum var. Elbette Osmanlı orada gereğini yapmıştır. Enver Paşa komutasındaki Genelkurmay efendim gereğini yapmıştır ve sonuna kadar direnmiştir. Ama bin dokuz yüz on sekiz yılı şartları çok farklı tecelli etmiş ve Osmanlı Devleti ekonomik yönden, askeri yönden savaş, savaşma kabiliyetini kaybettiği için artık teslim olmak zorunda kalmıştır. Ve bakın şunu unutmayalım. Bugünkü Türkiye toprakları otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde oluşan topraklardır. Yani Trakya ve Anadolu'dan e, ibaret topraklardır. Çünkü zaten diğerleri kaybedilmişti. E, Lozan Antlaşması'nda Boğazlar ve e, İstanbul, e, Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın yönetimi bile bir Boğazlar Komisyonu'na devredilmiştir ki onun Milletler Cemiyeti efendim e, himayesindeki bir onların bir kurumu olarak görev yapar bin dokuz yüz otuz altıya kadar ve kendisine ait bir bayrağı, bir bütçesi vardır. Yani bunları düşündüğümüzde gerçekten çok ağır bir bedel ödenmiş ve Lozan'da bile bakın yine bir Boğazlar Komisyonu varlığını devam ettirmiştir. Gene acı konulardan birisi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde e, işgale uğramayan Musul daha sonra işgal edilmiştir. E, Mondros'tan sonra işgal edildiğini belirttim ve sonrasında da e, geri alınamamış. Tabii Türkiye şartlarında Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üçten sonra da savaşacak gücü yoktur. İstiklal Harbi'ni yapabilmiş ama daha sonra bir nefes alması lazım, toparlanması lazım. Bundan dolayı Musul'a karşı da bir harekat yapılamamış ve sonuç itibariyle İngiliz yönetimindeki Irak'a bırakılmıştır. Gene mesela Osmanlı ordusunun e, doğuda gittiği Vehip Paşa kumandasındaki üçüncü Ordu'nun efendim e, doğuda almayı başardığı Batum E, daha sonra on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde Moskova Antlaşması'yla Gürcistan'a, e, daha doğrusu Sovyetler Birliği'ne bırakılmıştır. Çünkü müttefike ihtiyacı vardı. E, yeni rejimin, Ankara'nın efendim ordusu için silah ve cep-, cephaneye ihtiyacı vardı. Onun için de Batum'u terk etmek zorunda kalmıştır. Yani eğer, e, taviz diyecek olursak İstiklal Harbi sırasında bahsettiğim gibi Batum'un kaybı, Lozan'da Boğazlar meselesi, Lozan'dan sonra da Musul otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde işgal edilmeyen yerler olmasına rağmen kaybedilmiş olan yerlerdir. Evet, e, bu şekilde, e, bu programı bitirmiş olalım. Yani gerçekten de Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda çok ağır bedeller ödemiş, tarihe karışmış sonrasında ve yerine yeni Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti ortaya çıkmıştır. Yeni bir programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.